Başka hiçbir şeye benzemeyen bir doğa gücüdür. Saygı ve hayranlık uyandıran bir fenomen, gezegenimizin ham gücünün bir kanıtı. Dünyanın en soğuk bölgesinde doğmuş bir buz devi. Burası sıcaklıkların hayal edilemeyecek kadar düşük seviyelere düştüğü ve manzaranın amansız rüzgarlar ve dondurucu sular tarafından şekillendirildiği bir yerdir. Onlarca yıl boyunca uykuda kalmış, uyuyan bir dev. Şimdi ise uyanık. Yavaşça sürüklenmeye başlıyor, buzlu beşiğinden kurtuluyor ve dünyanın dikkatini çekecek bir yolculuğa çıkıyor. Hareket halinde. Her geçen gün daha da uzağa gidiyor. Güney Okyanusu'nun uçsuz bucaksız, buz gibi sularında yol alan devasa bir varlık. Bu, dünyanın en büyük buzdağı olan A yirmi üç A'nın ve Güney Okyanusu'ndaki inanılmaz yolculuğunun hikayesi. Boyutunu perspektife oturtmak için Manhattan Adası'ndan daha büyük bir buzdağı, yüzen bir buz kalesi hayal edin. A yirmi üç A'nın yolculuğu bir gösteri. Doğanın muhteşem gücünün dramatik bir gösterisi. Hareket ederken dalgalar ve rüzgarlarla karşılaşıyor. Engebeli kenarları neredeyse görkemli bir zarafetle suyun içinden geçiyor. Ancak aynı zamanda gezegenimizin ekosistemlerinin hassas dengesinin ve iklim değişikliğinin derin etkisinin çarpıcı bir hatırlatıcısı. Eriyen buzullar ve kayan buzdağları, değişim halindeki bir dünyanın, hızla dönüşüm geçiren bir gezegenin sinyalleridir. Dünya, bu buzlu dev yolunu çizerken büyülenmiş ve endişeli bir şekilde izliyor. Bilim insanları, çevreciler ve genel halk, A yirmi üç A'yı yakından takip ediyor ve yolculuğunun sadece doğal bir olaydan daha fazlası olduğunu anlıyor. Bu, değişen zamanların bir sembolü. Dünyanın en büyük buzdağının şaşırtıcı yolculuğunu ortaya çıkarmadan önce, abone ol düğmesine bastığınızdan ve bildirimleri açtığınızdan emin olun. Çünkü burada Infinity'de sizi manşetlerin ötesine, dünyanın en inanılmaz hikayelerinin kalbine götürüyoruz. Doğanın, iklimin ve tarihin gizemlerini keşfetmeyi seviyorsanız doğru yerdesiniz. yirmi üç A'nın hikayesi bin dokuz yüz seksen altıda başlar. Antarktika'nın buzlu kalbinde. Filchner-Ronne buz sahanlığından devasa bir buz parçası kopar. Bu, buz sahanlıklarının dengede kaldığı doğal bir süreç olan buzağlamadır. Ancak bu sıradan bir buzağlama olayı değildir. Yeni doğan buzdağı devasadır. dört bin kilometre kareden fazladır ve en küçük ülkeleri bile gölgede bırakır. A yirmi üç A, otuz yıldan fazla bir süre boyunca Weddell Denizi'nde karaya oturmuş bir şekilde büyük ölçüde hareketsiz kalmıştır. Bu, buz devi için nispeten sessiz bir dönem, bir uyku dönemiydi. Yukarıdaki dünyanın bilmediği bir şey vardı. Sahne A yirmi üç A'nın dramatik yeniden uyanışı için hazırlanıyordu. iki bin yirmi, uyuyan dev kıpırdandı. Bir dizi etkenin bir araya gelmesiyle ısınan sular, değişen akıntılar ve iklim değişikliğinin amansız yürüyüşü. A yirmi üç A buzlu demirleme yerlerinden kurtuldu. İlk başta yavaşça, kutup denizlerinde görkemli bir alay halinde sürüklenmeye başladı.
Okyanus akıntılarının girdabına yakalanan A yirmi üç A bir süre tuzağa düştü, hareketleri düzensiz görünüyordu. Sonra, iki bin yirmi dört sonlarında, bu sefer yeni bir amaç duygusuyla bir kez daha kurtuldu. Kuzeye doğru yörüngesi belirlenmişti. Hedefi Güney Georgia'nın Alt Antarktika adasıydı. Uzak ve yaban hayatı açısından zengin bir ada olan Güney Georgia, doğrudan A yirmi üç A'nın yolu üzerinde yer alır. Güney Atlantik Okyanusu'nda bulunan bu ada, sayısız tür için bir sığınaktır. Engebeli arazisi ve buzlu suları, inanılmaz bir yaşam çeşitliliğini destekleyen benzersiz bir yaşam alanı yaratır. Ada, geniş penguen ve fok kolonilerinden gökyüzünü karartan deniz kuşlarına kadar çok sayıda canlı için bir cennettir. Bu hayvanlar hayatta kalmak için adanın zengin kaynaklarına bağımlıdır ve bu da onu kritik bir üreme alanı ve beslenme alanı haline getirir. Şimdi, bu kırılgan cennet devasa bir tehdit ile karşı karşıyadır. A yirmi üç A buzdağının yaklaşan varlığı, bu ekosistemin hassas dengesini bozmakla tehdit ederek adanın üzerine bir gölge düşürmektedir. Bir çarpışmanın potansiyel sonuçları korkunçtur. A yirmi üç A, Güney Georgia ile çarpışırsa hem karayı hem de denizi etkileyen adanın ortamında büyük bozulmalara neden olabilir. A yirmi üç A'nın muazzam büyüklüğü deniz tabanındaki deniz yaşamını yok edebilir ve hassas besin zincirlerini bozabilir. Etkisi felaket olabilir ve birçok türün güvendiği deniz ekosisteminin çökmesine yol açabilir. Beslenmek için okyanusa erişime bağımlı olan penguenler ve foklar, yollarının tıkandığını ve yavrularının açlıktan ölmeye terk edildiğini görebilir. Beslenme düzenlerinin bozulması, popülasyonları üzerinde uzun vadeli etkilere sahip olabilir. Bu eşsiz ekosistemin hayatta kalması tehlikede. Güney Georgia ve sakinlerinin kaderi artık bu devasa buzdağının hareketlerine bağlı, doğal dünyamızdaki kırılgan bağlantıların çarpıcı bir hatırlatıcısı. A yirmi üç A Güney Georgia'ya yaklaştıkça dünya nefesini tutuyor. Bilim insanları ve korumacılar, buzdağının rotasını değiştireceğini, felaketin önlenebileceğini umarak nefeslerini tutarak izliyorlar. Ancak doğanın amansız yasaları affedici değil. Yıkım potansiyeli muazzam. A yirmi üç A'nın karaya oturması kıyı şeridini yeniden şekillendirebilir, deniz tabanını aşındırabilir ve deniz yaşamını yok edebilir. Eriyen buzdan gelen tatlı su akışı, tuzluluk seviyelerini bozabilir ve deniz organizmalarına zarar verebilir. Ekolojik sonuçlar neredeyse düşünülemeyecek kadar korkunç. A yirmi üç A'nın yolculuğu, iklim değişikliğinin gezegenimiz üzerindeki derin etkisinin çarpıcı bir hatırlatıcısıdır. Isınan sular, değişen akıntılar, böylesine devasa bir buzdağının varlığı, hepsi akış halindeki bir gezegenin belirtileridir. İklim değişikliğinin yol açtığı kutuplardaki buz tabakalarının erimesi çok kapsamlı sonuçlara sahiptir. Deniz seviyelerinin yükselmesine katkıda bulunur, dünya çapında kıyı topluluklarını tehdit eder ve gezegenimizin iklimini düzenleyen okyanus akıntılarını bozar. A yirmi üç A, tehlike altındaki bir gezegenden gelen anıtsal bir haberci, değişimin habercisidir.
Geleceğe baktığımızda A yirmi üç A'nın hikayesi bunlardan sadece biri. Buzdağları, her biri kendi yolculuğu ve etkisiyle Antarktika'nın buz sahanlıklarından kopmaya devam edecek. Bilim insanları, hareketlerini izlemek ve tahmin etmek için gelişmiş teknolojiyi kullanarak bu olayları yakından izliyor. Bu süreçleri anlamak, iklimimizdeki gelecekteki değişiklikleri tahmin etmek ve etkilerine hazırlanmak için çok önemlidir. A yirmi üç A'nın hikayesi, gezegenimizin dinamik ve birbirine bağlı doğasının bir hatırlatıcısıdır. İklim değişikliğinin zorluklarını ele almak için sürekli araştırma, koruma ve küresel işbirliği için bir harekete geçme çağrısıdır. A yirmi üç A'nın yolculuğu sona eriyor olabilir. Ancak gezegenimizin buzunun hikayesi henüz bitmedi. Kırılgan dünyamızı korumak için izlemeye, öğrenmeye ve harekete geçmeye devam edelim. Buzdağları, buzağlama adı verilen bir süreçle oluşan büyüleyici doğal olaylardır. Bu, buz parçalarının bir buzul veya buz sahanlığının kenarından kopmasıyla meydana gelir. Buzdağlarının boyutu ve şekli, küçük parçalardan A yirmi üç A gibi devasa yapılara kadar büyük ölçüde değişebilir. Bilim insanları, buzdağlarını dünyanın iklim sistemindeki rollerini anlamak için incelerler. Buzdağlarının hareketleri, erime oranları ve okyanus akıntılarıyla etkileşimleri hakkında veri toplamak için uydu görüntüleri, insansız hava araçları ve su altı sensörleri kullanırlar. Bu araştırma, buzdağlarının deniz seviyesinin yükselmesi, okyanus sirkülasyonu ve deniz ekosistemleri üzerindeki daha geniş etkilerini anlamamıza yardımcı olur. A yirmi üç A'nın hikayesi, değişen gezegenimizin zorluklarını anlama ve ele almada bilimsel araştırmanın öneminin bir kanıtıdır. Bilim insanları, bu buzlu devlerin gizemlerini çözerek gelecekteki değişiklikleri tahmin etme ve dünyamız üzerindeki etkilerini azaltma konusunda daha donanımlı hale gelirler. Ne kadar çok şey öğrenirsek, gelecek nesiller için gezegenimizi korumak adına o kadar iyi hazırlanabiliriz. A yirmi üç A'nın yolculuğu sadece buz ve okyanus akıntılarının hikayesi değil, aynı zamanda insan etkisinin de hikayesidir. İnsan faaliyetleri tarafından yönlendirilen iklim değişikliği, gezegenimizi yöneten doğal süreçleri değiştiriyor. Okyanusların ısınması, kutup buzullarının erimesi ve değişen hava düzenleri birbiriyle bağlantılıdır. A yirmi üç A sürüklenirken, kolektif eylemlerimizin yankılarını da beraberinde getiriyor. Fosil yakıt tüketimi, ormansızlaşma ve endüstriyel kirlilik küresel ısınmayı hızlandırdı. Buz sahanlıklarının istikrarsızlaşmasına ve A yirmi üç A gibi dev buzdağlarının oluşmasına yol açtı. Bu buzdağının yolculuğu, eylemlerimizin sonuçlarının çarpıcı bir hatırlatıcısıdır. Ancak bu anlatı umutsuz değil. Bireylerin, toplulukların ve ulusların gezegenimizin geleceği için sorumluluk almaları için bir harekete geçme çağrısıdır. Karbon ayak izimizi azaltarak, yenilenebilir enerjiye geçerek ve doğal kaynaklarımızı koruyarak iklim değişikliğinin etkilerini azaltabilir ve dünyamızın harikalarını gelecek nesiller için koruyabiliriz. A yirmi üç A'nın hikayesi bir uyanış çağrısı. Gezegenimizi korumak için hemen harekete geçmemiz gerektiğini hatırlatan bir hatırlatmadır. Her birimizin bu küresel çabada oynayacağı bir rol var.
İster küçük günlük değişiklikler, ister daha büyük politika değişiklikleri olsun, kolektif eylemlerimiz gezegenimizin geleceğinin gidişatını yönlendirebilir. A yirmi üç A'nın yolculuğunun bizi sürdürülebilir bir geleceğe doğru cesur adımlar atmaya teşvik etmesine izin verin. Harekete geçme zamanı şimdi. Birlikte, gelecek nesiller boyunca sürecek bir çevre yönetimi mirası yaratabiliriz. Okyanuslarımızı ve sakinlerini de korumalıyız. Sağlıklı okyanuslar, biyolojik çeşitliliği korumak ve dünyanın iklimini düzenlemek için hayati önem taşır. Plastik kirliliğini azaltmak ve deniz yaşam alanlarını korumak gibi koruma çabaları, bu ekosistemleri korumak için olmazsa olmazdır. Uzak ve kırılgan bir ekosistem olan Güney Georgia'nın geleceği ve sayısız türün kaderi bizim eylemlerimize bağlıdır. Güney Georgia'daki foklar ve penguenler gibi nesli tükenmekte olan türler, iklim değişikliğinin etkilerine karşı özellikle savunmasızdır. Bilim insanları bu türleri anlamak ve korumak için yorulmadan çalışıyorlar. Ancak bizim desteğimize ihtiyaçları var. Bunu ilgi çekici bulduysanız, beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bu videoyu paylaşarak başkalarının gezegenimizin harikalarını ve uyarılarını keşfetmesine yardımcı olun.